Migros beşli sünger <laughs> 20 TL. Al. Bitti. Nasıl? Bak. Nefes sesi gitti. Bak. Şimdi bu ikiye ayrıldı. Bu şimdi daha ince ince modu. Bunu kullanmayak. Tekrar şimdi bunu sokacağım. Bunu şimdi sokacağım. Çevireyim. Sokayım. Döndüre döndüre. Yapay dildo mu yapıyor? Evet. Tamam. Şimdi nasıl? Şimdi daha iyi değil mi la? Bulaşık süngeri.